Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere vantilatörün toplam videosunu çekeceğiz. Bu toplam videosu ikinci part ve ikinci videodur. İkinci video arkadaşlar. Bu videoda motor kapağı nasıl toplanır onu göstereceğim. Birazdan da vantilatör, pervane vesaire nasıl toplanır onu da göstereceğim. Üçüncü part videosunda. Şimdi arka kapağı takıyoruz. Bu arada kondansatörü birinci part videoda zaten gösterdim tamirini. Nasıl tamirini yapıldığını. Sigortayı da zaten tamir ettik birinci videoda. Şimdi bu motor kapağını şu şekilde şimdi arka kapağı, motor kapağımızın, yani arka motor kapağımızın hemen vidasını takıyoruz. Takacağız arkadaşlar. Buna ben sigorta alacağım, takacağım arkadaşlar. Şimdi Vidayı takıyoruz yuvasına. Arkadaşlar güzelce sıkıyoruz vidayı. Alt yuva aşınmış. Onun için üst vida yuvasına taktım vidayı. Evet. Arka motor kapağını taktıktan sonra buradaki sağa sola dönüş parçasını, yani sağa sola dönüş sabitleme parçasını takıyoruz. Gözge böyle çekince sağa sola dönüyor. Böyle yapınca arkadaşlar motor sabit dönüyor. Yani sağa sola dönmüyor sabit olunca. Arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar, vidanın yuvasını tutturamadığımız için yeniden söktüm ben. Şuraya takacağız ama evet, bu yuva aşınmış. Vidayı tutmuyor. Neyse arkadaşlar, bu motor kapağını aşınmış yere takalım. Çünkü üst yuvada aynı şekilde aşınacağı için vidanın dönmesiyle yine kapağı tutmayacak. Dur.
Vidayı sıktık. Ondan sonra vida yuvasına. Şimdi arkadaşlar motor ön kapağına takıyoruz. Arka kapağımızı taktıktan sonra ön kapak vidalarını takıyoruz. Bu vantilatör eski kaliteli vantilatörlerden. Yeni nesillerde bu motor bu kadar kaliteli olmuyor arkadaşlar. Sigortada sadece biraz büyük oluyor ama o da arızalanıyor aynı şekilde. Motorun kablolarına bantlanmış oluyor yeni model vantilatörlerde ama bunda sadece bu yanda kablodan ayrı şekilde sadece sargıların yanına sarılıyor. Sarılı oluyor. Modelde CH16 Sinbo marka 50 watt güç çekiyormuş. Bir de arkadaşlar şu tuşlar arızalı. Şu ikisi. Onlar da dördüncü videoyu çekersem onu da tamir yapacağım. Tamir olmasa zaten bu tuşu değiştireceğim arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. Bizi yeniden izlediğiniz için teşekkürler, iyi izlemeler.